Bildiğiniz üzere inşaat sektörü konvansiyonel sistemin ve özellikle Türkiye'de ya sahada çözeriz biz bunu cümlesinin altında hani her zaman bir çözüm odaklı gittiği için dijitalleşme sürecine karşı aslında hep böyle bir ön yargı ister istemez bir ön yargı oluşmuş durumdaydı. İşte BİM dediğimiz zaman bir dakika ya onu biz projenin sonuna doğru kesin hesapta hallederiz. Hayır, bu bir süreç. En başından bu sürecin temelleri atılmaya başlanmalı ve aslında işletme aşamasına kadar kesintisiz bir şekilde devam etmesi gerekliliğini işte sahamızdan ondan sonra merkez ofisimizdeki diğer disiplindeki arkadaşlarımıza, proje yönetimimize, işverenimize, danışmanımıza ve işletmeye devredeceğimiz ekibe kadar herkese bir şekilde anlatmaya ve dahil etmeye çalıştık.